Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Minecraft oynuyoruz. Bugün arkadaşlar size dünyalarımdan en sevdiğim ve en iyi evler yaptığım dünyayı göstereceğim. Orada birazcık oynayacağız. İlerleş, birazcık daha ilerlemeye çalışacağız. Bugün yapabilirsem End'e falan gitmeyi düşünüyorum. Game Mode'dan fener almıştım. Sandık düzenlerim var. Bir köyde yaşıyorum ama tüm köylüleri yanlışlıkla öldürdüm. Ve videonun gizli kodunu yorumlara yazana kalp atacağım. Gizli kod Minecraft Herobrine gizemleri. Haberiniz olsun. Kayıtta mıymışız biz bir bakalım. Kayıttayız. Güzel. En son burada kalmışım. Size ilk önce evimi tanıtayım. Bu normalde iki katlı bir evdi. Birinci katı böyleydi. Ben burayı düzenledim. İkinci katında yataklar vardı. Burada da yataklar vardı normalde de. İkinci katta da yataklar vardı. Yatakları kırdım ben. Buraya sandıkları koydum. Bu sandık karışık sandık. Karışık şeyler içeriyor. Burası maden türü şeyler. Maden, taş, odun gibi, taş gibi şeyler. Nether, Nether taşının ne işe yaradığını, şunun neden burada olduğunu sorarsanız. Bazalt ve Nether, Nether taşı da taş seviyesine girdiği için taş sayılıyor. Burada yiyeceklerimiz var. Dörtlü fenerim var. Galatasaraylı değilim. Kesinlikle Galatasaraylı değilim. Onu sadece görsel amaçlı koy, oraya kurdum. Burası üst katım. Benim yedek zırhım. Kendi zırhım bu arkadaşlar. Yenileyeceğim. Azalan cisim koruması bir var. Experience sıkıntı, sıkıntısı çekiyorum uzun süredir. Koruma üç var. Kırılmamazlık iki var. Bir de yumuşak düşüş iki var. Botumda. Bunlar bildiğimiz iki altın pantolon, altın bot, bir de deri set var üzerinde. Ende de sanki kitap okuyormuş gibi bir tepki verdirmeye çalıştım. Yapabilmişim. Bugünlük arkadaşlar ben birkaç bu videoları çıkartırken Bedrock'tan oynuyorum. Bedrock Edition'dan oynuyorum ben mecburen Google Player'dan. Şöyle göstereyim eşyalarımı arkadaşlar size. Kılıcımda ateş bombası bir var. Keskinlik iki, verimlilik üç var baltamda. Verimlilik üç kazmam var. Verimlilik üçlü kırılmaz ikili küreğim var.
Bugünkü amacım arkadaşlar bir yatıp sabah olsun. Yatayım da sabah olsun. Hem size anlatayım arkadaşlar yattığım anda. Bugünkü amacım Ender Pearl kasıp Blaze Rod almaya çalışacağım Nether'a gidip. Bedrock'ta Nether çok zor. O yüzden Nether'a gitmeye korkuyorum. Kaç kere gittim, kaç kere öldüm bilmiyorum. Hiç Ender incim yok diye biliyorum. Evet, tahmin ettiğim gibi sandıklarımda da yok. Sesim bence iyi geliyordur bu videoda. Bugün yine sabahladım. Uykulu uykulu çekiyorum bu videoyu. Lütfen bir like atıp abone olmayı unutmayın. Umarım keşfetim açılır da. İnşallah iyi niyetli kalpli, iyi kalpli insanların karşısına çıkar da bu videom. Be- beğenip de like atarlar. <laughs> Yani o YouTuber'da, YouTube'daki dilenciler gibi değilim arkadaşlar ben. Sandık düzenim işte bu şekilde arkadaşlar. Şimdi yapacağım şey arkadaşlar. Buradan değil, buradan şu an alacağız. Şu yirmi sekize yirmi sekiz iki varmış. Biz yirmi sekizi alalım. Setimi çıkartacağım. Setimi yenilemek zorundayım. Setim ağır hasar aldı. Uzun süre bir Nether'a gitmeye çalıştım. Başaramadım. üç seviye istiyor. iki seviyeyim ben. Bu ara fenerlerin hepsi de çalışıyor bu ara. Koyamadım suya altıma. Bu ara büyü masası yeri nasıl olmuş? Ya oğlum bir sus ya. Bir saniye arkadaşlar. Sesleri birazcık kısacağım. Niye Galatasaraylıymış gibi yaptım derseniz arkadaşlar. Bu değil. Değil. Bu. Bu. Niye böyle yaptığını sorarsanız arkadaşlar bekleyin göstereyim. Şu anda setimi giymemek zorundayım. Setim çünkü, setim çünkü çok ağır hasarlı. İstesem bu ara koruma üç falan basarım hepsine. Ama arkadaşlar şu anda tecrübe puan sıkıntısı çektiğim için basamıyorum. Hatta yay ve arbaletimi gösterdim mi? Kırılmazlık iki, hızlı doldurma bir, delme iki, güç üç, yay ve arbaletim var.
Yani anlayacağınız neredeyse tüm hepsini bunlar için harcadım. Tahmin edeyim bazılarınız şuradaki odun yapayım, odun niye öyle yaptın dersiniz arkadaşlar. O büyü masası yerini ben kıraraktan yaptım. İçini komple yaprakları kırdım. Yetmediği için gittim çevredeki başka ağaçları falan bulalım. Hatta şu taraf bir aralar şeydi be. Bir şey göstereyim mi arkadaşlar? Bu kısım bir aralar komple ağaçtı. Meşe ağacıydı. Neden yaptığımı göster. Doğru. Sanki uzaktan sanki bir bazılarınız Attack on Titan'ı biliyordur arkadaşlar. Sanki Attack on Titan'da muazzam Titan hani dönüşürken kafasına bir anda yıldırım düşüp de dönüşüm başlıyor ya, sanki onun gibi bir görünüş katmaya çalıştım. Sizce arkadaşlar kaç puan yorumlara yazabilirsiniz. Sevinirim. Neredeyse tüm etkileri aldık zaten buradan. Bak biz experience toplamaya çıktık. Benim sesim... Bir saniye arkadaşlar, kulaklığın herhalde sesi kısık. Yo, full de. Niye oldu anlamış değilim ya. Neyse boşverin. Umarım size sesim iyi geliyordur. Umarım iyi video çıkartabiliyorumdur arkadaşlar. Çünkü ben de kötüyüm. Seslerin geç gelmesi arkadaşlar benim de kulağıma geliyor. Bazılarınıza gelebilir, yavaş geliyor olabilir. Yani telefonunuza şikayetçi falan olmayın. Vallahi o benim oynadığım oyunun çakmalığından dolayı sesler bazen geç geliyor. Yakında bir tane daha P U B G videosu gelecek. Ha bu ara arkadaşlar şu şekilde yapayım da bir ne olur olmaz. Zombi falan gelir diye. Brawl Stars'ı bırakmak zorunda kaldım arkadaşlar bir süreliğine. Neden derseniz arkadaşlar, benim telefonum kaldırmamaya başladı. Son gelen güncellemeyi kaldırmadığı için ben de mecburen silmek zorunda kaldım. Sildikten sonra te- tekrar yüklerim dedim. Yükleyemedim. Uygulama silmem gerekiyordu ve uygulamalar telefondaki uygulamalardan daha fazla yer kaplıyor arkadaşlar.
Bir süre, bir süre boyunca belki video atamayabilirim. Çünkü arkadaşlar, gerçi bayağı bir süredir video atmıyorum ben. Çünkü sebebi ne olur derseniz arkadaşlar, ben format falan attırmayı düşünüyorum. Bu telefon şu anda babamın eski telefonu. Bilgileri halen daha içinde olabilir. Vallahi arkadaşlar o yüzden bir süre video gelmeyebilir. O videoların gelmemesinden dolayı şikayetçi olmayın arkadaşlar. Yani sıfırlayacağız hatta telefonu. Uzun bir süre telefon elimde olmayabilir. Sıfırlanacak falan. Hesaplarım belki gidebilir. Bu dünyayı belki bulamayabilirim. Neyse böyle arkadaşlar. Böyle bir kısaca özet geçmiş olayım. Ama yakında umarım telefon cihazımı değiştirirsem arkadaşlar. Şu anda benim iki tane cihazım var elimde. Birisi bozuk, ekranı kırık. Onu yaptırtabilirsem arkadaşlar. A yetmişim var elimde. Şu anda A yetmiş kullanamıyorum. Şarj etmiyor bazen. Şarjı çok hızlı bitiyor. Günlük dayanmıyor. Onu arkadaşlar ben alırsam zaten toplarsam o telefonu ben. Toplamam da imkansız arkadaşlar. Hatta bir ara size görselini de gösterebilirim. Kısa bir shorts'tayken arkadaşlar. Telefonun anasını ağlattık ya. Aga telefon bende başlamadı o telefon. Size şöyle anlatayım o telefonun hikayesini de. Giderken yemek falan toplarken anlatayım. O telefon arkadaşlar benim en büyük ablamdan kalan ikinci telefondu. Birinci telefonu babama parçalatmıştım. O birinci telefonun hikayesini de biraz sonra, bu anlattığım hikayeden sonrasına sonra anlatacağım. Ablam tamam mı? Eski Korkuteli'nde mi Eskişehir'de mi ne, tamam mı? on katlı bina tamam mı? Ablam on katlı binanın tepesinden telefonu düşürüyor tamam mı, merdivenlerden. on katın içine bir de tamam mı? Birinci kattan direktmen sıfırıncı kattan başlıyor yani. Bir de bodrumu ekleyin içine. on bir kat boyunca düşüyor. Telefon anası belleniyor. Tamam mı? Anasının bellendiği yetmiyormuş ki bir de telefon çalışmıyor. Ablam yaptırıyor yaptırıyor. üç kere yaptırdı. dört kere mi beş kere mi ne yaptırdı o telefonu? Dokunmatiğinde sıkıntı vardı. P U B G oynayamıyordu. En sonunda düzgün bir şekilde tamir ettirdi ablam. Sonra bana verdi. O zamanlar tabii ki benim elimde telefon falan yok. Gece ablam geldiğinde onun telefonundan oynuyorum ara sıra.
Şimdi arkadaşlar Nether'a gideceğim de. E ne yapalım derseniz arkadaşlar birinci hikaye, birinci telefonun hikayesine geçelim. Ama bak garibime gitti o telefon, tamam mı? Telefon sağlam, tamam mı? Acayip ama acayip sağlam. O telefonu şu şekilde özet geçeyim arkadaşlar. Şöyle Nether portalından geçerken. O telefon üzerinden tamam mı? Yere düşürmemin üstüne tamam mı? Bisikletle gidiyorum tamam mı? Müzik falan ayarlıyorum. Kulaklık var kulağımda. Telefon elimden düşüyor yere, ekran üstü kapaklanıyor. Bak, ekran üstü ayaktayım bir de. Büyük bisiklet. Yere ekran üstü yapışıyor tamam mı? Üzerinden duramıyorum. Bisikletle geçiyorum. Ne de te- telefon sapasağlam. Sapasağlam. Gerçekten sapasağlam. Sonra bir ay sonra arkadaşlar oluyor tamam mı? Babamla kavga ediyoruz. Sinirlendiriyor beni. Ben sinirlendirdim onu. Bağırdım ona biraz. Tabii ki her sorumluluk sahibi her babanın yapabileceği gibi babam telefonu duvara fırlatıyor. Sinirden. Allah kahretsin. Biz niye ölmüyoruz? Şuradaki ruh kumlarından birazcık toplayayım da. Seti giymemişim, seti giymemişim, seti giymemişim. Bekleyin oğlum, oraya geri geliyorum. Bekleyin siz. Yatayım bir sabah olsun. Şu Attack on Titan geçişli şeylerimiz iyi. Güzel bu ara. Ben, bana göre güzel. Size göre güzel midir bilmiyorum. Şunu üç tecrübe puanı mı? üç tecrübe puanı istiyor. Bu kaç puan istiyormuş? iki. En az kasktı. O da iki. iki, iki, dört. Bir de üç ekleniyor. yedi. X tecrübe puanı var. Az önce kaçırmıştım.
En azından şey olsun, keşfet falan kapalı bende de. Hiçbir şey olsun yok arkadaşlar. Bir keşfet falan da açılsa iyi olur. Tek atıyorum. Sen bana ok mu attın? Hayırdır? Bedrock işte bu sıkıntılardan dolayı oynamıyor. Adam direkt ben sıkmak için şu şekilde yayı bile gel bu şekilde yayı bile gel gelmiyor adam. Bekleyin. Okum bitmiş. En sinir bozucu kısım işte. En iyi tecrübe puanı nereden kasılır? Paluklardan. Yavru paluk nerede? Ben bu yavru paluğu tutarım bu ara. Bunlar niye yakalanmıyor be? Somon balıkları. Çekil lan paluğum. Yavrucuğum gelir misin? Bunu satayım. Bak senin yüzünden yavru paluğum. Gel buraya.
Mob falan keseceğim ben. Nether'a gitmek daha mantıklı bence, sizce? Nether'a gideceğim, kuvars kazacağız. Oh, yorulacağız. Gastlarla uğraşacağız. Okum yok. Evde de okum kalmadı. Gerçi ok yapabilir miyim onu da bilmiyorum. Geceleri skeletonlardan falan toplarım gibi. Vallahi arkadaşlar yan tarafa da küçük vantilatörümü kurdum. Çok sıcak oluyor bazen. Telefonum bazen alev gibi oluyor. Bak videoda olduğumu görünce kuş, susan kuşum bile var yani evde. Abi iş ne oldu? Bazen videodayken susuyor arkadaşlar ya. Ama size şöyle söyleyeyim. Videoda olmasam bu ara başka bir şeyle uğraşıyor olsam, normal oyun oynuyor olsam yüzde yüz cik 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 eder. Neyse. Ne bak da doğduk. Hayır bak hiç okum yok sakın. Gaz kardeş asla ateş etme bana. Neden Nether'a geldiğimi sorarsanız arkadaşlar kuvarslardan X P alacağız. Şu altınlar bize X P yanıt veriyor mu? Dur bakalım, onun için bir yok. Hayır. Ama kuvarslar kesinlikle daha çok veriyor. Ve dikkatli olmam gerekiyor şu anda. Çünkü her tarafımda gaz olabilir. Bu ara hangi sürümdeyiz bilmiyorum. Sadece Netherite'ların olduğu bir sürüm olduğunu biliyorum. Yani son çıkan sürüm değil ama. Şu andaki amacım arkadaşlar şuradaki falan kuvarsları falan kazmak derken. Kalkan yapmayı unuttum ve zırhım yok şu an.
Oyunum dondu, oyunum dondu, oyunum donmuştu ya. Önümde Ghast var, arkamda Piglin ordusu var. Hangi tarafa kaçayım bilmiyorum. Neyse arkadaşlar, yine bug'a girdi oyunum. Chunk hatalarından dolayı. Neyse arkadaşlar, size umarım güzel video çıkartabilmişimdir. Bugünlük bu kadar arkadaşlar. Vallahi görüşürüz. İyi geceler veya iyi günler.